Mater! Mater! Mater neredesin? Buradayım, niye? Mater bak şimdi beni iyi dinle. Şu anda 10.000. yarışıma giriyorum. Vay vay vay. Bu çok iyiymiş. Evet, yıllardır yarışıyorum ve bugünkü yarışım 10.000. Vay, çok iyiymiş ya. Evet, biraz gezinsek mi? Evet, hadi gezinelim, hadi parti. Taco yesek olur mu biraz? Çocuklar, çocuklar. Ne oldu, ne oldu? Çocuklar, kötü bir haberler geldi. Ne oldu Repmaker? Tamam şimdi dinle. Portatif gaz pompaları stokta tükendi ve sonsuza dek geri çekilmiyor. Ne? Evet, öyle olduğunu bilmiyordum. Şimdi şunu sorayım. Birincisi, neden üretim bitiyor? İkincisi, neden sesinde çatlaklar var? Bilmiyorum. Bunu bir düşünmemiz lazım. Ama ben portatif gaz pompalarını seviyorum. Stokta tükenmesini istemiyorum. Buldum. Sarmaz Aksuroğlu'na gitsek iyi olur. Bence de. Hadi bir Sarmaz Aksuroğlu'na gidelim. Ben şimdi onları takip edeceğim. Sadece bir tane portatif gaz pompası olacak. Evet, onu alacağım. Evet, Meyt'in sonuna geldik. İçinde kimse var. Kimse yok galiba. Gizlice girebiliriz. Ve merhaba. Merhaba Dipper. Merhaba. Cruz dedi ki gezinebilirsin ve bana bakmamızı istedi. Bakmak mı? Bir yer arayabiliriz. Dipper bir şey buldun mu? Hayır. Ben başka bir yer istiyorum. Yapma. Bunu beğenirsin diye düşünüyorduk. Hadi ama Dipper. Bizim için. Hayır, bana bakmanız gerekecek. Ama dedim ki bana bakmanız gerekecek.
Tamam. Dipper bir şey buldun mu? Evet. Buldum şimdi. Ayna gibi ama farklı. Burada ben hep burayı takip ediyorum. Aa, bütün gün takip ediyorsun he. Ben de onu düşünüyordum. Evet. Keşke ondan atlatabilseydik. Şu burada dev gaz bombasını. Ne? Ay, hiçbir şey, hiçbir şey. İşte burası da benim yıkama yerim. Yıkama yerim. Nefes alamıyorum da acaba çıksaydık. İyi, tamam ya. Hadi gidelim. Her zaman onu mu takip edeceğiz? Bu arada size arkadaşımı gösteririm. Ah, arkadaşım. Arkadaşım. Bunlar abilerim. Merhaba de. Hadi bakalım. Merhaba diyebilirsin. Meter. Evet. Artık gizlice gidebiliriz. Evet. Kaç şimdi. Gidelim. Dur bir dakika, ne? Sadece bir tane portatif gaz pompası mı? Vay. Bunun burada olduğunu inanamıyorum. Şimdi güzelce bakmamız gerekecek. Onu alsam. Tamam, portatif gaz pompasını aldım. Portatif gaz pompasını aldım. Merhaba. Aa, merhaba McQueen. Ben de onu arıyordum. Tamam, alabiliriz. Bir saat bakacak. İyi, tamam, güle güle. Güle güle.